Cumhuriyet Halk Partisi Karabağlar Belediye Başkan Adayı Helil Kınay ziyaretlerine devam etti. Kınay, vatandaşların sorunu belediyenin sorunudur. İzmir'de yarın Türkiye'yi yönetecek kadroların ve değişim dönüşümün ilk adımlarını atıyoruz dedi. C H P Konak adayı Nilüfer Çınarlı Mutlu gençlerle bir araya geldi. Siyasette temsilin önemine vurgu yaptı. Mutlu, yönetimde söz sahibi olmanızı istiyorum. Özgür gençler bu ülkeyi dönüştürecek dedi. Mutlu, iklim dostu belediye sertifikasını da imzaladı. C H P Torbalı Belediye Başkan Adayı Övünç Demir vatandaşlara hitap etti. Çocuklar, gençler, kadınlar, engelliler toplumun tüm kesimleri için eğitimden sanata, spordan kültürel aktivitelere kadar projeler hedefledik. Dersimize iyi çalıştık dedi. Saadet Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Nurgül Beytiye Ekinci, Bayındır'da sahaya indi. Partisinin İzmir'deki tek kadın adayı Fatma Dündar'ı yalnız bırakmadı. Dürüst ve temiz siyaset ilkesiyle otuz bir Mart'a hazırlanıyoruz. Belediye malı yetim hakkı kadar kutsaldır dedi. A K P Karabağlar Belediye Başkan Adayı Mehmet Sadık Tunç, katılımcılık anlayışıyla hareket ettiklerini söyledi. on bin toplu konutu Çevre Bakanlığı ve TOKİ ile ilçemize kazandıracağız. Karabağlar'da ikamet şartı getireceğiz dedi. C H P Karşıyaka Belediye Başkan Adayı Yıldız Ünsal, işçi ve memur sendikalarını ziyaret etti. Örgütlü emek mücadelesinin demokrasi için vazgeçilmez bir güç olduğunu dile getirdi. Bu mücadelede sizlerle yol yürümek, sağlıklı bir diyalog sürdürmek istiyoruz dedi.